Oyun çılgınından ilk öncelikle bize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle beraber Bloons TD Battles oynuyoruz arkadaşlar. Oyunu uzun zamandır oynamıyorduk. Gerçi Blockcraft 3D ve Minecraft'ı da uzun süredir çekmiyordum. Minecraft çekecektim ben dün. Onun yerine gittim Roblox çektim. Çünkü ben çok akıllı bir insanım. Şuradaki şeyi spin yapalım. Bunu döndürelim. Uzun süredir oynamıyordum. Ya keşke kendi tek başıma oyuna girip bari bu çarkı döndürseydim. Neyse. Evet. 10 şey verdi. Madalya. Ne güzel. Şimdi buradan Associate mod diyelim. Enter Arena diyelim. Ve o çok hızlı bağlandı. İyi, videoyu durdurmak zorunda kalmadık. Dün bayağı yenilmiştik arkadaşlar. Dün mü? Önceki bölümde bayağı yenilmiştik bu arada. Çok kötüydü. Şunları alalım. Ya da şunun yerine başka bir şey alabiliriz. Burada şey var mı? He. Gemici yok burada. Tamam, o zaman bunu alalım. Bonus olarak aldım bir şey. Oo, çok iyi. Parakopter çıktı. <laughs> Parakopter. Helikopter, helikopter. Kopter, kopter. Parakopter, parakopter. <laughs> Evet, top yerleştirdim ilk başta. Çünkü top çok güçlü. Bakın bir de etrafa dikenler de fırlatıyor. Öf, mük oldu. Bigger bombs. Abi sen ne yapıyorsun ya? Bana balon atıyor. Arkadaşlar bu bana balon fırlatıyor. Ayıp değil mi ya? Dur. Ben sana balon attım mı? Sen görürsün lan. Gel buraya gel. Balon, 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 balon. Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Ben de sana atıyorum işte. Benim atamayacağımı sanıyorsun. Gel, gel, gel. Geçiyor balonlar bak. Gidiyor balonlar. Gidecek o balonlar öldürecek seni. Hadi bakayım. Ne oldu? Atıyor atıyor balonları. Hoppa geliyorlar. Oğlum o da bana çok hızlı balon yolladı. Hayır. Lan benimkiler engelleyemiyor benim askerlerim. Böyle bir şey olabilir mi ya? Hayır. Oğlum sen nasıl engelliyorsun onları? Hayır hayır hayır. Beni baştan yenemezsin ya. O kadar da değil. İmkansız olamaz böyle bir şey.
İmkansız başaramazsın değil mi? Daha baştayız oğlum. Oyunun başında yenilemem. Yani dünkü bölüm gibi olmasın. Sinir olurum burada. Çok sinir oldum. Balonlar sürekli geçiyor. Ya. Daha ilk baştan yendi ama hemen balon gönderdi bu da. Bak bak sadece bir tane büyücüyle dayandı ya. Dur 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 dur. Geçmeyin. Gelen balonlara vursana. Nereye gidiyor? Balonlar geçiyor. O büyücü hala nereye vuruyor ya? Öf. Ya. Ya abi dünkü bölüm gibi olacak ya. Hemen balon yolladı. Böyle bir şey olabilir mi ya? Ben de her gelene hemen balon yollayacağım. Böyle bir şey mi? Aa, 7 şey gelmiş. Heh. Vallahi düşmanım olsa böyle yapmaz ha. Neyse. Maç da aramıyor zaten. Dünkü bölüm gibi olacak ha. Maç da aramıyor. Arıyormuş gibi yapıyor ama aramıyor aslında. Hı. Evet, Temple. Temple. Şunları alalım. Ne çıktı? Ya be. Bu mu çıktı cidden? Neyse. 2 saat bekledi ya. Her yeri meymun kaplayacağım. Her yer meymun olacak. Evet, ilk başta küçük normal normal meymunlarla başlayalım. Bak birbirlerine bakıyorlar. Buraya bir sürü meymun koydum. Bunlar balonları geçittirmeyecek. İmkanı yok arkadaşlar. Şimdi karşıya azıcık balon yollayalım. Ya balonları kesin direkt yutacak bu ama olsun, yine de ben şöyle balon atayım. Para kasalım azıcık. Şu karşıya da şu kendisi balon atarsa vursun.
Balon şey yapalım. Şöyle balon. Balon at adamı, balon at. Balon, balon, balon. Hadi balonlar daha hızlı olun. Flash gibi olun. Hadi. Bir yere kadar gidiyorlar, ondan sonra ölüyorlar. Aa, birkaç balon geçmiş. Hadi hadi hadi. Yes. Oo, bayağı balon geçti. Hadi. Yeneceğim seni. Evet. 1,7 paramı yükseltiyor ya. İyiymiş. Tamam. Şöyle siyah balonlar yollayalım. Evet. 2.4 para veriyor. Güzel. Ha, balonla vurmuyor bunun askerleri. Tembeller. Ben bayağı ninja koydum. Bu ninjalar iyi işe yarıyor ha. Hadi hadi, çok fazla balonu oldu adam. Gönder gönder. Güzel. Rahat mı ya? Bu regen ne? Aa. He. Burada kalp balonlar var abi. Kalp balon at. Kesinlikle kalp balon at. Kalp balonlar çok güzel. Regen o muymuş lan? Balonlar kalbe dönüştü. Ne güzel. Adamın canı kalmadı. Hem kalp hem demir balon. Bir de bu kalp balonlar kendilerini yenileyebiliyor ya. Uuu, efsane. Lan onları yutabiliyor musun sen? Demir balonları yutabiliyor. Efsane değil. Çok sinirlenirim ben öyle işi. Kamo ne? Aa, gizli balonlar. Çok... Ne oluyor lan? Ne oluyor abi? Ne oluyor öyle? Balonlar geçiyor. Ne oluyor abi? O mu ben mi? O mu ben mi? O kazandı. Ha, ya nasıl olabilir böyle bir şey ya? Vursanıza balonlara. 2 saattir karşı tarafa bakıyorum bakıyorum. Bu ne ya? Ya vallahi ben bu seriyi bırakacağım ha. Vallahi bırakacağım ben bu seriyi. Ya biraz daha böyle kaybetmeye devam edersek ben bu seriyi bırakırım.
Sürekli kaybediyoruz ya. Maçlara da bağlanmıyor. Yine kazanamıyorum. Kaybedemiyorum hatta. Sinir oldum ya. Hanging ground diyor. Ama maç aramıyor. Neyse. Bekliyorum bekliyorum, maç aramıyor baksana. Hanging ground diyor bir de. Hadi hadi. Bak. Ama maç arasa çok şey iyi olacak da. Neyse. Sonunda buldu bir maç. 78 saat sürdü. Ne yapıyorsun lan? Kardeşim. Dalga mı geçiyorsun sen benimle? Geç bana şu maçları. Harita geliyor atlıyor ya. Top alalım. Şunu alalım. Bir de şunu alalım. Buna seç. Tamam. Ne? Telefon uçak moduna aldım. Hala mesaj geliyor. Neyse. Hani maça bağlanır mısın? Sen nasıl bir oyuncusun ya? Sinir oldum. Neyse. Şuraya. Şunu koy. Heh, iyi. İlk başta bir şey yapmadı ama sonradan oyuna girdi. Hazır demiyor ki adam. Şuracık şunlardan koyalım. Geçiyor balonlar kardeşim. Hızlı vurur musun? Şundan koyalım bir tane. Menzil de uzunmuş ha. Vay. Beklemediğim bir menzil. Şunu koyalım. Değişik bir dart monkey. İyi vuruyor. Bayağı balon patlattı. Bu maçı kazanabileceğim gibime geliyor. Neyse bakalım. Şu arkalara da birazcık maymun koyalım. Bu minik maymunlar işe yarıyor ya. Hemen maxlanıyorlar zaten. Karşıya regen açılmamış hala. Bana balon yolladı. Neden? Yutun balonları. Yut yut balonları yut. Çabuk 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 çabuk. Aferin. Ne oldu? Ne oldu? Balon yolluyordun. Şekil yapıyordun bana o kadar. Ne oldu? Ne oldu?
Hadi bakayım. Yut hepsini yut. Hadi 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 hadi. Çabuk ol çabuk ol çabuk ol. Hadi. Ne oldu? Ne oldu? Şekil yapıyordun bana. Ne oldu? Hadi bakayım. İşte bu. Ne oldu? Öyle şekil yapmayacaksın işte bana. Ya. Bayağı bir balon gitti. Haha. Ne oldu? Ya. Bana balon yollamayacaktın oğlum sen. Nasıl yaparsın böyle bir şey? Çok yanlış bir şey arkadaşlar. Bana balon yollaması şimdi. Ama ben ona yollayabilirim. Bu yanlış değil. Kesinlikle değil. Neyse. Ha, 8. round. Regen açıl. Ne yapıyorsun lan? Tüh, yine yanlış yaptı. Hı, sen bu yanlışından vazgeçmeyeceksin herhalde. Ne yapıyorsun lan? Bu yanlışından vazgeçmeyecek arkadaşlar. Bak bak sürekli balon yolluyor. Oğlum yutuyorum balonlarını işte. Sen neyin kafasını yaşıyorsun? Para kasmak istiyor bu arkadaşlar herhalde. Herhalde para kasmak istiyor. Balon göndere göndere ben de azıcık para kasayım şuradan. Biz de para kasamıyoruz, doğru. Aklıma getirdin ha, aferin sana. Bak o da bana balon yolluyor. Ama ben yutuyorum senin balonlarını. Sen neyin kafasını yaşıyorsun? Sen yok yollama. Gerçi para kasmak için yolluyor. Ben de yolluyorum ama. Lan. Daha güçlü balonları yut. Hadi hadi hadi. Balon çipır seni. Mutluyum. Balonları sürekli öldürüyoruz. Balon ölür mü gerçi o da belli değil ki. Burada 3 tane balloon chipper var. Bütün balonları alt ediyor. Gizli balonlar iyidir. Renkli balonlar da güçlü ha. Değilmiş. Baksana hemen öldüler. T. Bu ne? Bu ne? Ne oldu buraya? Sen mi yolladın? Karşı adam yolladı değil mi bunları? Değil mi? Bunların hepsini karşı adam yolladı ha. Ya belki farkında değilsinizdir ama bunların hepsini karşı adam yolladı. Ne oluyor lan? Ne oldu? Hallettim hepsini. Ne oldu? Ne oldu? Öyle kaldın. Ya. Para da kasamadım ki bunun yüzünden. Sürekli bir şeyler basmak zorundayım. Neyse. Dur bakalım. Kazanırız belki. Ne oluyor kardeşim benim? Ne yapıyorsun lan? Sen bana balon yollama. Oyunu kendisi yollasın. Ne yapayım? Ben ona balon yolladıkça o da bana yolluyor.
Hayır, yenildik. Ya. Yeter, yeter. O da bana balon yolluyor. Çıldıracağım. Vallahi çıldıracağım. Ya. Ya sürekli yeniliyorum abi. Son maç. Ya bu son maçta da yenilirsek artık ben ne diyeyim. Bir daha yenilmememiz lazım. Bir daha yenilirsek ben bu seriyi bırakırım. Gerçi 20 dakika bile video olmadı ki. Birkaç tane oynayayım. 2-3 tane daha maç atayım. Gerçi maça girerse. Hadi. Bu maçı kazanırsam kendime güvenim gelecek. Hadi. Ne alalım? Top. Büyücü. Sonra ne alabiliriz? Bonusu bir seçelim. Seçemiyoruz. Ha. Tamam. Şunu seçelim. Bonus da gelsin. Bu geldi. Ha. Ciddi misin? Evet, ciddi herhalde. Tamam. Hadi bakalım. Kendime güveniyorum. Kendime güvenim tam. Başlıyorum. İşte bak buraya koydum bunu. Gelsin balonlar. Etrafımda balonlar var bir sürü. Geliyorlar. Tamam, yukarıdan balon geliyor. Niye oraya koymuşlar onu? Maymunu çok yanlış bir yere koymuş bence. Mantıksız. Şuraya da bir tane maymun koyalım. Maymunlar önemli. Şu güneşli yerleri maymunlarla kapatayım. Şu yukarıdaki küçük, küçük güneşli yerleri de maymunlarla kapatayım. Yani şuralara bak, şurayı mesela. Oraları da küçük maymunlarla, yavru maymunlarla kapatayım, vursunlar. Vallahi iyi paramız var ha. Zaten bu maymunlar çok para harcamıyor. Balon yollayalım azıcık. Tamam, yeni bir sürü balon. Pembe pembe. O bana balon yollamadı şu an. Biz o sırada para kasalım. Balon yollayarak. Adam helikopterini profesyonelleştirmiş. Baksana hareketlere.
Şuraya şunu koyalım. Mük oldu. Tamam. Şuraya da. Şlak. İşte bu. Lan. Tamam. Maxladık hepsini. Bir sürü minik maymunumuz var. Minik maymun bunlar. Hepsi teker teker ateş ediyor. Biz de balonları kolayca alt ediyoruz. Yeşil balonlar falan gelecek mi? Sanırım şu anlık kırmızı. Neyse. Şuralar, ooo. Şuralara birkaç tane büyücü atalım. Minik maymunlara yardım etsinler. Bakalım. Şu Balloon Chipper'ı nereye koyabiliriz ona bakıyorum. Şu an şurası mantıklı gibi. Şuraya. Ya da balonlar geçerse diye önemli bir yere bir asker koyayım. Şuraya. Dur bakalım, dur. Şunu tamam. Sonra şunu şuralara bir şey koyabiliyor muyum? Koyabiliyorum. Ama şuraya koyacağım ben. Olsun yani, bir şey olmaz. Her yere balon konur. Balon diyorum ya, maymun. Maymunlar. Evet. Ne kadar hızlı hallediyorlar görüyorsunuz mu? Şöyle şuraya büyücü maymun koyacağım bir yere. Ha bak, bu minik maymunlar görebiliyor mu lan o şeyleri? Ha buradaki The Hard Monkey 0 poops diyor. Hiç balon patlatmamış. Dur. Şuraya bir top. Bak bu her yere vuruyor. Çok büyük bir yere vuruyor. Çok büyük yere vuruyor. Menzilini de arttırdım. Uf, büyük. Dur ama çok balon geliyor. Heh. Uzun süredir bir ona balon yollamadık. Şöyle bir balon atalım ha. Özlemişizdir. Oh. Ya 2 saattir bir tane balonla ay monkey ile dayanıyordum. Ne oldu? Hemen parasını harcadı ya. Ben de azıcık para biriktirdim. Çok harcadım ben de. Şöyle şuradan balon alalım azıcık. Tamam.
Vay be, ne oluyor? Ne oluyor? Balonlar kafamıza balon yağıyor. Bu ne ya? Bir anda balonlar uça uça geldi. Evet, şu an balon geliyor buradan. Gizemli balon olduğu için toplar saldırmıyor buna. Yine de birkaç tane top koysam mı diye düşünüyorum ama yani şu an gizemli balon gelecek gibi gözüküyor. Bunun şeyleri, gizemli balonları görebiliyor mu? Kamo. Şöyle bir tane atalım. Görebiliyor mu abi? Şöyle sınırsız balon atalım. Görüyor galiba. Direkt aldı. Abi yenildik, yine yenildik galiba. Bunu çünkü alt edemeyiz. Şu belki balonları yutar. Belki yutar balonları. Geçti. Bir tane balon geçti abi. Sadece bir tane. Dur abi. Ya yeter ya. Bak abi. En kötü serimiz olabilir bu ya. Again diyor. He, ben seninle oynarım. Neyse, yeni tower açılmış. Sürekli defeat, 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 defeat. Sürekli yeniliyoruz ya. Ne yapacağız arkadaşlar bunu? Neyse, bu bölümden de bu kadar olsun. Sürekli yenildik. Ya, öncekinden daha kötü oldu herhalde. Sürekli yeniliyoruz. Kendimizi düzeltebileceğimize hiç inanmıyorum. Ama neyse, diğer bölümlerde belki bir şeyler olur. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.